Merhaba arkadaşlar. Herkese kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir model göstereceğim. Ee, ipimi sabitledim ve hemen modelimize geçelim. Modelimiz arkadaşlar sıralı bir model. Hoş model. Şöyle iplerimi bir kenara almak istiyorum. Öncelikle İpimi sabitlemiştim. Ve bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın tam geriye dönüp tepesine bir düğüm oluşturuyoruz. Düğümü oluşturduktan sonra bir tane pırpır yapalım. Hemen tekrardan yanındaki zürafamıza inelim. Yine e, buradaki pırpırımızın tepesine çıkıyorum. Bu kez arkadaşlar iki tane pırpır yapıyorum. Bir ve iki. Daha sonra yanındaki zürafaya tekrardan indim. Bakın. Hemen üç tane zürafa yapalım. bir, iki ve üçüncü zürafamı da yaptım. Üçüncü zürafadan tekrar geriye döndüm. Yine önce bir tane pırpır yaptım. Daha sonra yine yanındaki zürafaya geliyorum. Pırpırın tepesine tekrardan çıkıyorum. Hemen yine iki tane pırpır yapıyorum. Tekrardan yanındaki zürafaya indim. Yine arkadaşlar üç tane zürafa yapalım.
Yine buradan şöyle geriye döndüm. Bir tane pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya iniyorum. Tekrardan tepeye çıktık ve iki tane pırpır yaptık. Yanındaki zürafaya tekrardan indim. Alt sıramız bu şekilde ilerleyecek, sıralı bir model. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup bir sonraki yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza da talibim. Beğeniyorsanız mutlaka e, videomu e, likelayınız arkadaşlar. Hemen şimdi e, renkli ipime geçeceğim. Onun için iğneme mavi rengi takacağım şimdi. Şöyle dursun. Umarım sizlerin de hoşunuza gider. E, faydalı bir video olur sizler için de. Tekrardan modelimi elime alıyorum. Arada iki tane zürafa bırakmıştık. Hemen ipimi ilk zürafaya sabitledim ve yanındakine geliyorum. Buraya da şöyle bir geniş bir zürafa yapıyorum. Hemen geriye döndüm. Tam ortadan ipimi sabitledim. Sabitleme işlemini yaptıktan sonra bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırdan sonra ise hemen yanındaki ilk pırpıra geliyorum ve e, ipimi sabitliyorum. Yine tekrardan geriye döndüm. Bir tane daha pırpır yapıyorum tam tepesine. Hemen yanındaki pırpıra geldim.
Şimdi tekrardan geriye döndüm. Modelim hem kolay hem de sıralı bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Sizlere de e, göstermek istedim. Son pırpırıma geldim. Yine bir geniş bir zürafa yapıyorum. Geriye döndüm. Yalnız arkadaşlar bu son e, dönüşte bir tane değil, şöyle bir ve bir tane daha yapalım. Şöyle bakın, iki tane pırpır yapıyorum. Fazla ipimi de buradan hemen yok ediyorum. Model çok güzel. Kalıp gibi duruyor arkadaşlar. Bakın, ütülemedim. Ve bir tane daha yapmak istiyorum. Şöyle bir e, açık bir kiremit rengini kullanacağım. Hemen iğneme ipimi takacağım. Şimdi modelimiz daha düzgün e, görünecek. Daha net görünecek. Hemen boş zürafaya ipimi sabitliyorum. Tekrardan geniş bir zürafa yapıyorum. Geriye döndüm. Bir tane pırpır yapıyorum. Hemen yanımdaki yeşil pırpıra gelip geniş bir zürafa yaptım. Geri döndüm. Bir pırpır yaptım. Hemen yanındaki pırpırın tepesine ipimi sabitledim. Tekrardan geriye döndüm. Bakın. Şimdi son yeşil pırpırıma geliyorum. Geniş bir zürafamı yaptım. Hemen geriye döndüm. Bu sonuncu pırpırımıza arkadaşlar bir tane değil iki tane pırpır yapıyoruz tepesine ve buradan fazla ipimi hemen yok ediyorum.
Şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, kalıp gibi durdu. Ütü istemedi. Yani ütüsüz şu an görmüş olduğunuz gibi şimdi yaptım. Yapacak olan arkadaşlarıma veya sipariş verecek olan arkadaşlarıma şimdiden hayırlı olsun. Kolay gelsin. Bir sonraki yeni videomda görüşmek üzere. Ama mutlaka kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp zil sesini de aktifleştirirseniz videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hoşça kalın.